Date'ine beraber hazırlanalım. İkinci yılımız ne ara geçti? Ne ara iki yıl oldu. Bugün giyerim diye düşünerekten dün bir şeyler aldım. Böyle bir elbise ama asıl olay arkasında. Çok tatlı bir kurdele ama biraz büyük geldi. İçine gömlek mi giysek acaba diye düşündüm. Denenmeye değer. Güzel olacağını tahmin etmiştim ama bu kadar şirin olacağını düşünmüyordum. Bence gömlekle çok güzel oldu. Çantamı ve ayakkabımı da göstereyim, sonra makyaj yapalım. Çanta olarak bunu alacağım. Yıl dönümü hediye. Ayakkabı olarak da klasik topuklu bot. Bir an önce makyajımızı yapalım çünkü ben yıl dönümüme geç kalmak istemiyorum. Bir de Emre'nin diline düşmek istemiyorum tabii ki de. O zaman beraber makyaja geçelim. Bu makyajı yapacağız. Hadi başa dönün beraber yapalım. Bugün güzel bakışlarım olsun istiyorum. Saçlarımı da dalgalı yapacağım bu arada. Çok hızlı hızlı geçeceğim buraları. Kapatıcımı dağıtıyorum. Bol bol allığımızı da sürelim. Ay nasıl oldu o be? Her yere acelesi olan biri olmak çok zor. Çünkü dakik olmayan biri olmak da çok kötü. Sıra gözlerde. İlk önce bir sim sürmek istiyorum. Parlak bir sim ekledim. Şimdi sıra rimelde. L'Oreal Big Deal'ı kullanacağım. Hemen sürüyorum. Bu birinci kat bu arada. Geçen gün dolabımın önünde dururken şöyle bir şey fark ettim. Dolabım ve ben sürekli bir loop içerisindeyiz. Ben onun karşısına geçiyorum, diyorum ki giyecek hiçbir şeyim yok. O bana diyor ki şöyle şöyle şeylere ihtiyacın var. Ben gidiyorum onları alıyorum. Ertesi gün geliyorum. Yine aynı bir konuşma yaşanıyor ve asla içinden nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Sürekli kendimi şuna da ihtiyacım var derken buluyorum. Bir şey anlatırken daldım, dört beş kat falan rimel sürdüm bu arada. Yine de bir topaklanma söz konusu değil. Ruj da sürelim. Ne sürelim? Şöyle bir dudak kalemi sürdüm. Bence her şeyle çok güzel bir makyaj oldu. İlk defa özel bir günde riske girip farklı bir makyaj yapmadım. Bildiğim makyajı yaptım. Saçımı yaptım ve geldim. Şahmeranımı takacağım. Küpeler ve son olarak da yüzüklerim. Ben yıl dönümü yemeğime gidiyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Bay bay.